Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. İstanbul'da gece yarısını andıran bir sessizlik çökerken, Galatasaray camiası beklenmedik bir bomba haberiyle çalkalanmaya başladı. Taraftarlar, sosyal medyada ihanet ve şok transfer etiketleriyle paylaşımlar yaparken, kulübün flash imza töreni için hazırlıklar tam gaz sürüyordu. Bu hareket, hem sarı lacivertli hem de sarı kırmızılı kulüpleri derinden etkileyecek nitelikteydi. yirmi altı yaşındaki Portekizli orta saha oyuncusu Miguel Crespo, Fenerbahçe'de geçirdiği on sekiz aylık dönemi hayal kırıklığı ile tanımladı. Takımdaki süre darlığı ve saha içindeki rol belirsizliği, yıldız futbolcunun sabrını taşıran son damla oldu. Performans istatistikleri, otuz maçta yalnızca beş gol pası ve iki gol olarak kayıtlara geçti. Crespo, menajeri aracılığıyla Galatasaray ile üç artı bir yıllık mukavele konusunda anlaşmaya vardı. Sözleşmenin maddeleri arasında yıllık üç virgül beş milyon euroluk ücret ve bonuslar için spesifik başarı hedefleri yer alıyor. Cimbom'un yeni projesi içinde kilit bir inisiyatör rolü teklif edilen Crespo, bu teklife kayıtsız kalamadı. Fenerbahçe cephesinde ise hayal kırıklığı boyutları büyük. Teknik direktörün sezon başında ısrarla vazgeçemediği Crespo, ilk etapta övgü alan bir performans sergilemişti. Ancak zamanla taktiksel uyum sorunları ve saha içi iletişim kopuklukları, yıldız oyuncunun motivasyonunu düşürdü. Galatasaray'ın sportif direktörü, imza töreninde Miguel, hücum hattımızı büyütecek ve orta sahada oyunu yönlendirecek bir maestro ifadelerini kullandı. Sarı kırmızılı yetkililer, transfere ilişkin bütçenin büyük bir kısmını iki bin yirmi beş yaz döneminin en flash operasyonuna ayırdıklarını vurguladı. Miguel Crespo'nun tercih ettiği pas odaklı oyun felsefesi, Galatasaray'ın son dönemde eksikliğini çektiği bir özellikti. Teknik ekip, Portekizli futbolcunun savunmadan hücuma geçişteki hızı ve ara paslarıyla takımın tempo kazanacağını iddia ediyor. Galatasaray taraftar grupları, imza sonrası yapılan coşkulu tezahüratlar eşliğinde havai fişek gösterisi düzenledi. İhanet etme lüksümüz yok diye slogan atan Fenerbahçe taraftarları ise, eski futbolcuları için sosyal medyada büyük tepki gösterdi. Miguel Crespo'nun transfer ücreti ve maaş paketine karşılık, Fenerbahçe yönetimi sarı kırmızılı kulüpten herhangi bir bonservis geliri elde edemedi. Anlaşmanın serbest kalma maddesiyle yürütülmesi, Sarı lacivertlileri ekonomik açıdan zor durumda bıraktı. Türkiye Kupası ve Süper Lig şampiyonluğu hedefleyen Galatasaray, Crespo'nun katılımıyla orta sahada Radamel Falcao ve Mauro Icardi gibi hücum silahlarını daha verimli beslemeyi amaçlıyor.
Yeni yıldızın adaptasyon süreci, takımın sonraki lig maçlarında ne kadar hızlı reaksiyon verebileceğini belirleyecek. Fenerbahçe teknik heyeti, Crespo'nun arkasından yaptığı açıklamada futbolculukta profesyonellik konusunda herkesin sınırları farklı ifadeleriyle temkinli bir tavır sergiledi. Yine de ders niteliğindeki bu transferin, genç oyuncular üzerinde de şaşkınlık yarattığı kesin. Miguel Crespo'nun kariyer grafiği, Portekiz Ligi'ndeki Vitória Guimarães performansıyla yükselişe geçmiş, kulübün şampiyonluk yarışında kilit rol oynamasıyla Avrupa'nın radarına girmişti. Transfermarkt'ın verilerine göre oyuncunun güncel piyasa değeri on iki milyon euro seviyesinde. OneFootball istatistiklerine bakıldığında, Crespo geçen sezon boyunca hücum üçüncü bölgede yüzde seksen beş pas isabeti, maç başına iki virgül bir kilit pas ortalaması yakalamıştı. Bu rakamlar, sarı-kırmızılı takımın ofansif oyun stiline büyük katkı sağlayacak unsurlar arasında. Galatasaray taraftarları, sosyal medya fenomenlerinin övgü dolu yorumlarıyla coşarken, rakip kulüpler bu transferin yankılarını yakından takip ediyor. Spor kamuoyu, bu hamlenin Türkiye futbolunda bir kırılma noktası olup olmayacağını tartışmaya başladı. Bu beklenmedik imza, Türk futbolunun iki ezeli rakibi arasındaki gerilimi daha da tırmandıracak nitelikte. Şimdi gözler, Crespo'nun ilk derbi maçında nasıl bir performans sergileyeceğine çevrildi. Galatasaray'ın yeni yıldızı Miguel Crespo, Florya Metin Oktay tesislerinde düzenlenen ilk antrenmanda göz doldurdu. Teknik direktör Okan Buruk, Portekizli oyuncuya orta sahada kontrolü sende tut, rakibi durdur, oyunu başlat talimatı vererek, takımın yeni oyun felsefesini özetledi. Saha içindeki enerji patlaması, Crespo'nun baskı altında bile soğukkanlı kalabilmesiyle birleştiğinde, Galatasaray'ın hücumsa savunma geçişlerinde hız kazanacağına dair işaretler verdi. Orta sahada topu kazandığında en yakın arkadaşına yaptığı uzun paslar, Buruk'un sıkı savunma ve hızlı hücum stratejisiyle örtüştü. Fenerbahçe'de eksikliği hissedilen ara pas becerisi, Cimbom'un yeni transferinin en önemli silahı olacak. Crespo, pas yüzdesi ve kilit pas ortalamalarıyla dikkat çekerken, özellikle kanat oyuncularının hareketlenmesini sağlayan uzun ve çarpıcı toplarıyla tanınıyor. Sarı lacivertliler, Crespo'nun boşluğunu doldurmak için alternatif isimlere yönelse de, portföylerindeki isimlerin henüz istenen performans garantisini verememesi, Fenerbahçe yönetimini zor durumda bırakıyor. Teknik ekip, iç transferde genç oyunculara şans vermeye hazırlanıyor. Galatasaray cephesinde ise moraller zirvede. Başkan ve yönetim kurulu, bu transferle birlikte taraftarın gönlünü kazandıklarını düşünüyor. Finansal fair play kurallarına uygun bir proje kapsamında gerçekleştirilen bu hamlenin, kulübün uzun vadeli planlarına olumlu yansıması bekleniyor.
Taraftar grupları "Crespo gün sayıyor" sloganlarıyla sosyal medyayı sallarken, Ultraslan tribünlerinin kale arkası provası dahi ilk derbi akşamını bekler konuma getirdi. Renkli gösteriler ve tezahüratlar, Türk Telekom Stadyumunu coşku fırtınasına hazırlıyor. Medya organları, haftalardır süren ihanet manşetlerinden vazgeçip, bu kez Crespo mucizesi yazı dizilerine başladı. Yorumcular, oyuncunun Fenerbahçe'de neden başarısız olduğunu ve Galatasaray'da nasıl parlayacağını masaya yatırıyor. Rakip analistleri, Crespo'nun fiziği ve oyun zekası üzerinden değerlendirme yaparken, teknik direktör Buruk'un bu transferi savunmadan hücuma geçişte turbo olarak tanımlaması, futbol kamuoyunda geniş yankı buldu. Avrupa'da zirve hedefleyen Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'nde gruplardan çıkmakla yetinmeyip son on altı turuna kadar ilerlemeyi amaçlıyor. Crespo'nun deneyimi ve soğukkanlılığı, özellikle deplasman maçlarında takımın ayakta kalmasını sağlayacak kilit unsur olarak görülüyor. Süper Lig yarışında da şampiyonluk hesapları hız kazandı. Galatasaray, ligin geride kalan bölümünde özellikle orta sahadaki direnç eksikliğini Crespo'nun katılımıyla gidermeyi planlıyor. Rölantiye alınan rutin maçlarda dahi skor garantisi için bu hamlenin büyük fark yaratacağı öngörülüyor. Takım kimyasının güçlenmesi adına düzenlenen kaynaşma maçlarında Crespo, takım arkadaşlarıyla saha dışında da uyum sinyali verdi. Sosyal aktivitelerde bir araya gelen sarı-kırmızılı futbolcular, yeni transferi hızla içine aldı. Mental hazırlık konusunda, kulübün spor psikologlarıyla yapılan birebir görüşmelerde Crespo'nun rekabetçi mizacı ön plana çıktı. Olaylara soğukkanlı yaklaşmasıyla bilinen oyuncu, derbi baskısını avantaja çevirecek özelliklere sahip. Galatasaray'ın geleceği, bu transferle birlikte orta sahada kazanılan dengeye bağlı olacak. Crespo'nun serbest vuruşlardaki kalitesi ve uzaktan çektiği şutlarla da skora katkı sağlaması bekleniyor. Futbolcu Miguel Crespo'nun kariyerindeki bu dönemeç, doğru performansla taçlandırıldığında, kariyerinin en parlak yıllarını Galatasaray formasıyla yaşaması sürpriz olmayacak. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Bu transferin yankıları, Türk futbolunun sınırlarını zorlayan bir heyecana dönüştü. Hem iç arenada hem de Avrupa sahnesinde Galatasaray'ın oyun anlayışını yeniden tanımlayacak bir hamle olarak kayıtlara geçti.
Gelecek maçlarda, orta sahada Crespo'nun kaldıraç görevi üstlenmesi, takımın hücum organizasyonlarını daha zengin ve çeşitli kılacak. Sarı kırmızılı formayla sahaya çıkacak her pozisyonda, taraftar desteğinin gücüyle birleşecek bir performans beklentisi oluştu. Taraftar grupları, Crespo ile zirveye sloganlarıyla takımın arkasındaki inancı perçinledi. Tribünlerdeki coşku, futbolcuların moralini en üst seviyeye çıkaracak bir atmosfer vaat ediyor. Bu enerji, saha içindeki mücadeleyi görünür biçimde besleyecek. Okan Buruk'un orta sahada yeni sınavı, Crespo'nun saha içi liderliğiyle ölçülecek. Deneyimli teknik adam, bu transferi hem oyun temposunu yükseltmek hem de takımın rekabet gücünü artırmak için stratejik bir avantaj olarak görüyor. İç disiplin konusundaki titizliğiyle tanınan Galatasaray camiası, Crespo'nun profesyonel duruşunu örnek bir model olarak benimsedi. Yeni transfer, çalışma temposu ve saha içindeki fedakarlığıyla genç oyunculara da ilham kaynağı olacak. Medyanın mercek altına aldığı bu imza, futbol yorumcuları tarafından sezonun kırılma noktası olarak nitelendirildi. Uzmanlar, orta saha dinamosunun Galatasaray'ı şampiyonluğun en büyük adayı haline getirdiği görüşünde. Umut verici bir başlangıç yapan Crespo, adaptasyon sürecini hızlı atlattı. Antrenmanlardaki uyum ve maç temposuna çabuk entegre olması, takımın performansında gözle görülür bir sıçrama yaratacak sinyaller sunuyor. Fenerbahçe cephesinde ise bu imza, genç futbolcular için unutulmayacak bir ders oldu. Profesyonellik ve kariyer yönetimi konusundaki tercihler, Türk futbolunda transfer dinamiklerinin nasıl evrilebileceğini gösterdi. Bu hamle, kulüp yönetiminin vizyoner yaklaşımını ortaya koydu. Galatasaray, yalnızca anlık başarıya odaklanmayıp uzun vadeli bir yapı inşa etme kararlılığını da gözler önüne serdi. Uluslararası arenada da dikkatleri üzerine çeken Crespo, Avrupa basınında yenilenen Cimbom başlıklarıyla manşetlere taşındı. UEFA organizasyonlarındaki performansı, Türk futbolunun prestijini yeniden yükseltecek bir fırsat olarak görülüyor. Miguel Crespo, kariyerinin bu yeni sayfasını, Galatasaray formasıyla en parlak dönemine taşımayı hedefliyor. Kendi potansiyelini ve takımın hedeflerini örtüştürdüğü bu süreç, futbolseverler tarafından ilgiyle takip edilecek. Yönetim, bu transferin yaratacağı ivmeyi teknik ekibin planlarıyla bütünleştirdi. Finansal sürdürülebilirlik ve sportif başarı arasında denge kurma çabası, gelecekteki transfer politikalarına da ışık tutacak. Derbi maçlarının havası, Crespo'nun katılımıyla daha da sertleşecek. Ezeli rakiplere karşı kazanılacak her puan, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki iddiasını pekiştirecek kritik anlar yaratacak. Sonuç olarak, bu imza Türk futbolunda yeni bir dönemin fitilini ateşledi.
Galatasaray'ın orta sahasında yaşanan bu köklü değişim, sezonun geri kalan bölümünde kimsenin gözünü kırpmayacağı bir performans beklenmesine yol açtı. Galatasaray'ın geleceğine atılan bu köklü adım, sadece bir oyuncu transferi olmanın ötesinde, kulübün sportif kimliğini yeniden tanımlayan bir mihenk taşı olarak tarihe geçecek. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.